Çalışan Gazeteciler Günü. Bu manada başta Ali Öztürk kardeşimiz olmak üzere Hacer Hanım sizler, e, işte tüm emek sarf eden, çalışan e, gazeteci arkadaşlarımızın Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. İşte tabii ki e, gazetemizin ulaşmasında katkı sağlayan işte sizler, Yaşar Karaduman hocamız, İsmail Musa Özgür Kıroğlu abimiz, işte Hakan Korkmaz ve tüm yazarlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki Ünye'mizin, bölgemizin ve ülkemizin hayrına olabilecek, e, hür bir şekilde, özgür bir şekilde düşüncelerini ifade edebilecek bir günler diliyoruz basın kuruluşumuz için. Düşüncesinden dolayı maalesef ama e, şu anda e, cezaevinde olan e, basın emekçileri var. E, o manada ben şunu ifade etmek istiyorum. E, gazeteci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz e, rahatlıkla klavyelerini kullanabilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben e, tekraren tüm basın mensubu, çalışan gazetecilerin gününü tebrik ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Emeği geçen, bu zamana kadar rahmeti rahmana kavuşmuş tüm e, basın mensubu kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere de, de yayın hayatınızda başarılar diliyorum.